Vay, bu sıcak hava. Ah, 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 ah. Su da gitti. Artık hiç enerjim yok. Ayağımı bırak. Ne yapayım bu sıcakta ve açıkta? Benim de suyum yok. Sen de mi geldin? Sanırım şurada su var. Ah.
Bitti.
Selamun aleyküm ey kahraman.
Ve aleyküm selam.
Yorgunum ve açım. Kayboldum. Beni kurtar lütfen. Yardımcı ol.
Su ve yiyecek orada. Devam et ve ye.
Ne kadar da sert. Taş gibi.
Suyu içtim, tazeydi. Allah sana iyilik versin ama ekmek bana çok sert geldi. Dişlerim kırılıyordu. Neyse ki onu yedim. Allah senden razı olsun.
Ey Abdullah! Eğer uygun yemek istersen Medine'ye git ve Hasan bin Ali'nin evine uğra.
Teşekkür ederim büyük adam. Burası Hasan bin Ali'nin evi. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Bu ne muhteşem bir masa böyle. Harika. Allah onları hayırlarla mükafatlandırsın.
Selam sana yabancı.
Sen Hasan bin Ali misin?
Evet.
Ben senin...
Görünüşe göre seyahat ediyor ve yol yorgunusunuz. Masaya oturun.
Buyurun.
Kimse dikkat etmiyor gibi görünüyor. Neden bana bakıyorsun? Yemeğini ye ve suyunu iç. Diğer tarafa bak. Bereketli bir yemekti. Allah arttırsın. Çok güzeldi.
İstediğiniz kadar yiyin ve rahat olun. Size ihtiyacınız olanı vereceğim. Su dökün.
O benim için değil. Sadece ekmeği sert olan ve durumu benimkinden iyi olmayan bir adam gördüm. Fakat kalbi merhametli ve senin gibi misafirperverdi. Onun için onu alıyorum.
Bana daha fazlasını açıkla ki onun kim olduğunu bileyim.
O çölün ortasında ağaç diken yalnız bir adamdır ve yalnızca iyi kalpli ve çok az eşyası vardır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Beni buraya o yönlendirdi.
Adamı rahat bırakın. O Ali bin Ebi Talip'tir. Benim büyük babamdır ve onun bu tür yiyeceklerle hiçbir ilgisi yoktur. Onun günlük yemeği benim yiyemediğim ekmektir. Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederim. Teşekkürler şerefli adam. Tanrı seni ve aileni korusun. Tanrı seni korusun.